Ariflerin Menkıbeleri kitabı Kabalcı Yayınlarından çıkıyor. E, bu kitabın Tahsin Yazıcı tarafından çok ince bir şekilde gözden geçirilmiş son baskısı sayfa iki yüz altmış beş. Yine Veled Sultan buyurdu, Mevlana'nın çocuğu. Bir gün babam medresede bilgiler saçıyordu. Gerçek mürit kendi şeyhinin herkesten üstün olduğuna inanan kişidir. Öyle ki bir adam Beyazıt'ın müritlerinden birine şeyhin mi büyük yoksa Ebu Hanife mi büyük diye sordu. Şeyhim diye cevap verdi mürit. Ebu Bekir mi büyük, senin şeyhin mi diye tekrar sordu. Şeyhim diye cevap verdi mürit. Nihayet adam birer birer bütün sahabeyi saydıktan sonra Muhammed mi büyük, senin şeyhin mi büyük diye sordu. Şeyhim büyüktür dedi yine mürit. Tanrı mı büyük, senin şeyhin mi büyük diye en sonunda bunu da sordu. Sence ne cevap vermiştir Vedat?
Bilmiyorum.
Bilmez zaten. Mürit şöyle cevap veriyor. Ben Tanrı'yı şeyhimde gördüm. Şeyhimden başka bir şey tanımam. Hep onu tanırım dedi mürit. Bu sorular bir başka mürite soruluyor. Tanrı mı büyük yoksa senin şeyhin mi büyük diye. Bir başka mürit de bu iki büyük arasında hiçbir fark yok ki. Bu cevabı veriyor.
Subhanallah.
Bir başka müride soruluyor aynı soru. Yine burada, o da burada yazıyor. Bu farkı belirtmek için iki büyükten daha büyük birisi lazımdır. Yani yusari'une fil kufr. Ali İmran suresinde Allah buyuruyor, küfürde yarışanlar. Aynısı, aynı burayı getir buraya, kopyala yapıştır buraya.
Allah benim şeyimden büyüktür diyemiyor hiçbirisi.
Hakikaten ya. Bakın şey, şey Allah'tan daha büyüktür diyor. <laughs> ama ama Allah daha büyüktür diyemiyor. Korkunç bir şey yani. Şimdi bu tevhid ahlakından saptığınız zaman Allah'la kendisi arasındaki hukuka riayet etmeyen bir insan, insanlar arasındaki ahlaki müeyyidelere hiç riayet eder mi? Bunlara dikkat eder mi? Etmez. Şimdi onun bir, birkaç tane çarpıcı örneğini ben okumak istiyorum. Yine elimizdeki kitabın elimizdeki kitabın sayfa sayfa dört yüz yetmiş dört. Yine Ariflerin Sultanı Arif Çelebi Sultan Veled'den rivayet etti. Yani Mevlana'nın oğlundan şu rivayet edilmiş. Bir gün Mevlana Şemseddin, Mevlana'nın hocası, denemek ve haz almak amacıyla güzel bir sevgili istedi. Babam da güzellik ve olgunlukta zamanın en güzel kadını ve ikinci Sarası, iffet ve ismette Meryem'i sayılan karısı Kira Hatun'u elinden tutup ona götürdü. Görebiliyor musun sen şunu? Yani Şemseddin bir sevgili istiyor, Mevlana da kendi karısını götürüyor. Adamlardaki zihniyet bu. Ama bu burada da sınırlı kalmıyor. Daha iğrenç şeyler var. Oraya geçelim.
Bakın şimdi neden şey Şemseddin böyle bir şeye yeltenmiş olabilir? Onu da gene Şemseddin'e ait bir kıssada görüyoruz. O da şöyle diyor. Ay kitabın dört yüz sekseninci sayfası yine nakledilmiştir. Şemseddin gezisi sırasında bir şeyhe rastladı. Bir şeyh görüyor. Bu şeyh mahbubluk, yani genç çocukları seyretmek illetine tutulmuştu. Nerede genç bir çocuk görse onun yüzünü seyretmekten kendini alamazdı. Hey, bu ne haldir diye ona çıkıştı. Şems ona çıkışıyor, bu ne haldir diye. Güzellerin yüzü ayna gibidir. Ben Tanrı'yı o aynadan müşahede ediyorum dedi şeyh. Yani hem çocuklara hani pedofilik bir ilgisi var. Neden onlara bakıyorsun? Neden bu tür bir eğilimi var diyorsun? Adam diyor ki biz onlara baktığımız zaman Allah'ı görüyoruz.
Yani sapığım diyemeyeceği için.
Yani işte bilmiyorum bu ne kadar tevil götürür, bu ne kadar akla mantığa sığar ama hani bütün şimdi, şimdi okuyacağım, bütün diğerlerini de unutturacak türde. Şimdi bakın yine Ariflerin Menkıbeleri kitabında Ahmet Eflaki'nin kaydetmiş olduğu bir not var. Bir de şunu ekleyelim, bu kitap Mevlevilerin başucu kitaplarındandır. Yani Mevlana'nın sitelerine, sayfalarına falan girdiğiniz zaman bu kitapları bulabilirsiniz. Bu şeyi bulabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Yine Sultan Veled'den nakledilmiştir. Bir gün ileri gelen Sufiler, babam Hüdavendigar'a Ebu Yezid, Tanrı rahmet etsin, ben Tanrımı daha sakalı bitmemiş bir genç biçiminde gördüm buyuruyor. Bu nasıl oluyor diye sordular. Bura, bunda iki hüküm vardır dedi. Beyazıt Bestami, Tanrı'yı sakalı bitmemiş genç bir şekilde görmüş ya da Beyazıt'ın isteği yüzünden Tanrı onun gözüne genç bir çocuk biçiminde görünmüştür dedi babam. Yine buyurdu ki, Mevlana Şems-i Tebrizi'nin Kimya adında bir karısı vardı. Bir gün Şems Hazretlerine kızıp Meram bağları tarafına gitti. Mevlana Hazretleri medresenin kadınlarına işaret ederek, haydi gidin Kimya Hatun'u buraya getirin. Mevlana Şemseddin'in gönlü ona çok bağlıdır buyurdu. Bunun üzerine kadınlardan bir grup onu aramaya hazırlanırken Mevlana da Şems'in yanına girdi. Şems şahane bir çadırda oturmuş Kimya Hatun ile konuşup oynaşıyor ve Kimya Hatun da giydiği elbiselerle orada oturuyordu. Mevlana bunu görünce hayrette kaldı. Onu aramaya hazırlanan dostları, karıları da henüz gitmemişlerdi. Mevlana dışarı çıktı. Bu karı kocanın oynaşmalarına engel olmamak için medresede aşağı yukarı dolaştı. Sonra da içeri gel diye bağırdı. Şems, Mevlana içeri girdiğinde Şems'ten başkasını görmedi. Bunun sırrını sordu. Az önce ikisi münasebetteydiler, mahrem bir durumdaydılar. Şems'le şey, karısı.
Kim ya?
Şimdi Mevlana içeri giriyor, Kimya Hatun. Mevlana içeri giriyor ve içeride kimse yok. Şems'e de bunun sırrını soruyor. Şems de ne cevap veriyor?
Yüce Tanrı beni o kadar sever ki istediğim şekilde yanıma gelir. Şu anda da kimya şeklinde geldi. Şems böyle buyurdu. İşte Beyazıt'ın hali de böyledir. Tanrı ona daha sakalı bitmemiş genç bir şekilde göründü. Hani hem adam sübyancı, affedersin, oğlancı, bir de o ilişkiye girmiş olduğu oğlanın haşa Allah olduğunu söylüyor.
Tövbe tövbe.
Yani küfürde daha ne kadar ileri gidilebilir? Daha yani cehennemi hak etmek için, ilahi azabı hak etmek için daha ne yapmak lazım?
Yani bundan daha kötüsü ne olur yani?
Daha korkunç ne olabilir yani? Yani işte bu kitabın içerisinde, bu kitabın içerisinde daha burada size okuyamayacağım hem vakit darlığı nedeniyle hem de ahlakımız yetmediği için, yani bizim ahlaki düzeyimiz bunları okumaya müsait değil. İnanılmaz korkunç şeyler var. İlgilenenler bakarlarsa daha fazla detaya ulaşabilirler.